Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, on ikinci dersimizdeyiz. on ikinci dersimizin birinci videosu büyük bir ihtimal iki video halinde e, yayınlanacak bu on ikinci ders. Bu birinci videomuz ve ikinci bölümü de inşallah ayrı bir müstakil bir video halinde olacak. Yani iki videoluk bir ders bu on ikinci dersimiz. Burada ders-ü thani ikinci ders yazıyor. Bu kitapların ayrımından kaynaklanır. Yani aslında üç cilt halinde yayınlandı bu dersler. Birinci cildin, yani birinci kitabın dersleri yirmi üç derstir. yirmi üç ders isimlerle alakalıdır. İkinci kitapta dediğim gibi fiiller gelecek. Bu birinci kitap iki kitap halinde bu seride, şu anda çalıştığımız seride iki kitap halinde yayınlanmış. Yani biz birinci kitabı bitirdik, on derslikti. Şimdi bu ikinci kitap ise on birinci dersten on üçüncü derse kadar. Yani birinci kitapta on ders, ikinci kitapta on üç ders, ikisi yirmi üç ders eder ve isimleri inşallah on üçüncü derse geldiğimizde burada, bu kitapta, bu serideki on üçüncü derse geldiğimizde bitirmiş olacağız inşallah birinci kitabımızı. Ve daha sonra ikinci kitaba geçeceğiz. Geçen derste de söyledim. Orada fiillerle alakalı her şeyi öğreneceğiz inşallah. Evet, keyfe, keyfe haluki, keyfe haluki. Bu kime söyleniyor? Burada yani isim ya bintu şeklinde, ey kız şeklinde bu ifade olmasaydı buradan keyfe haluki dediğimizde bu, yani biz Türkçe'de nasılsın desek ve kime bu soruyu sorduğumuzu başka birisi bilmese, erkek mi bayan mı bu soruyu sorduğumuz kişi Türkçe'de göremeyiz. Fakat Arapça'da bunu bilebiliriz. Keyfe haluke erkeklere sorulur, bir erkeğe hitaben. Keyfe haluki bir bayana hitaben. Haluke senin halin. Haluki senin halin. Erkeklere haluke, bayanlara haluki. Keyfe nasıl, haluki halin. Halin nasıl? Yani nasılsın? Keyfe haluke veya bayanlara hitaben keyfe haluki. Keyfe haluki ya bintu. Bintun bir kız, ya geldiği için başına bintun un u halini alır. Ya bintu ey kız. Ey kız nasılsın? Ana bi hayrin. Bi hayrin ben hayırdayım, yani iyiyim. Bunu bi hayrin şimdilik bunu kalıp olarak iyiyim olarak alalım. Ana bi hayrin ben iyiyim. Ana bi hayrin ben hayırdayım. Hayır ileyim, e, iyiyim manasında. Velhamdu lillahi, velhamdu ve hamd lillahi Allah'ındır, Allah'a. Yani Allah'a hamdolsun. Ana bi hayrin velhamdu lillahi, Allah'a hamdolsun ben iyiyim.
Min ayna anti? Min ayna anti? Ayna anti ne demek? Ayna anti nerede? Eyne nerede? Enti sen. Sen neredesin? Min ayna enti sen neredensin? Ayna enti neredesin? Min ayna enti sen neredensin? Yani sen nereden derken ülke olarak aslen neredensin? Min ayna enti. Ana min Suriye. Ana min Suriye. Ana ben, min Suriye, Suriye'denim. Ben Suriye'denim. Yani ben Suriyeliyim manasında ben Suriye'denim. Keyfe haluki ya bintu? Keyfe haluki ya bintu? Nasılsın ey kız? Ana bi hayrin velhamdülillah. Ana bi hayrin velhamdülillahi. Allah'a hamdolsun ben iyiyim. Min ayna anti? Min ayna anti? Sen neredensin? Ana min Suriye. Ana min Suriye. Ben Suriye'denim. Ma ismuki? İsmuke ne demek? İsmuke senin adın. İsmuki senin adın bir bayana. Burada da yine bu soruyu sorduğumuzda soruyu sorduğumuz kişi erkek mi bayan mı sorudan görebiliyoruz. Mesmuke ile mesmuki ikisinin manası aynıdır. Adın ne? İsmuke adın. Ma ismuke adın ne? Burada tabii ki ne demiştik? İsmun, el ve ibnun kelimelerinin başındaki elif, bunlar geçiş e, hemzesi, vasıl hemzesi. Yani burada şu elif e, söylenmez. Başta, e, başta olduğunda söylenir, ortada olduğunda söylenmez. Burada geçiş yaparız. Ma ismuke, ma ismuki değil, mesmuke, mesmuki şeklinde. Ve bu geçiş yaparken de mesmu değil, meh, meh kısa söylenir bu. Yani ma ismuke. Bu eğer iyi bir söylemiş olsaydık nasıl derdik bunu? Ma ismuke, ma ismuke. Fakat burada ismun kelimesinin elifini, şuradaki i'yi söylemediğimiz için, geçiş yaptığımız için burada kısa söylüyoruz. Yani m aslında uzatılarak söylenen bir kelime olduğu halde mas değil, mesmuke, mesmuki. Adın ne? İsmi Aminatu, İsmi Aminatu, İsmi Aminatu. Benim adım Amine. Ayna abuki, ayna abuki. Burada da yine ebuke senin baban. Bu ebuke olsaydı bir erkeğe söylemiş olurduk, bu soruyu sormuş olurduk. Ayna ebuke, baban nerede? Ayna abuki, baban nerede? Bu Arapçanın güzel yanlarından sadece bir tanesi. Yani bu ifadelerde erkek mi kastediliyor, soruyu sorulan, soru sorulan kişi erkek mi, bayan mı, bunları bu sorularda, cevaplarda, normal cümlelerde bunları görebiliyoruz.
Eyne ebuki? Baban nerede? Ebi, babam, huna, huna burada, fil medinetil munavvarati, yani kız da Medine-i Münevvere'de, babam da burada diyor, Medine-i Münevvere'de. Ebi huna fil medinetil munavvarati. Ebi, babam, huna burada, fil medinetil munavvarati, Medine-i Münevvere'de. Ayne ebuki? Ebi huna fil medinetil munavvarati. Huve mufettişun, mesleğini söylüyor, ne iş yaptığını söylüyor. Huve mufettişun, müfettiş, teftiş eden, kontrol eden e, manasında mufettişun. Huve mufettişun fil medreseti thâneviyeti. Fil medreseti thâneviyeti. Lisede, lisede müfettiş. Huve mufettişun fil medreseti thâneviyeti. O lisede müfettiş. El medresetu thâneviyyetu lise konumunda bir okul. Fil medreseti thâneviyeti. Ee, burada fi geldiği için el medresetu thâneviyyetu u'lar i halini alır. Evet, bunlar gördüğümüz şeyler fakat ben her defasında yine elden geldiği kadar bazı şeyleri tekrar ediyorum ki tam pekişsin diye ve tekrar etmiş oluruz aynı zamanda bazı kaideleri. Huve mufettişun fil medreseti thâneviyeti. Ve ayna ummuki? Ve ayna ummuki? Ve annen nerede? Ve ayna ummuki? Ve annen nerede? Hiye eydan huna. Hiye eydan huna. Ne demişti? Babam ebi huna, babam burada. Burada ummi de diyebilir fakat ummu kelimesi zaten burada söylendiği için tekrar etmemiş. Hiye o diyor. Hiye eydan huna. Eydan ne demiştik? Huve huna, o burada. Hiye eydan huna, o da, de, da ilavesi Türkçe'de. O da burada. Hiye eydan huna. Hiye tabibetun. Hiye tabibetun. O bir doktor, yani bayan doktor. Hiye tabibetun. Nerede? Bu musteşfel viladeti, musteşfel viladeti doğum hastanesi demektir. Musteşfel viladeti doğum hastanesi. Fi burada değişiklik yapar mı? Fi yapmaz. Çünkü musteşfe ad şeklinde biten kelimelerde bu değişiklik olmaz, başına harfi cer dahi gelse. Fi musteşfel viladeti, yani normal hali nedir? Musteşfel viladeti doğum hastanesi. Fi musteşfel viladeti doğum hastanesinde derken başına fi geldiği halde bir değişiklik olmaz burada. Neden? Sonu e şeklinde bittiği için musteşfenin. Evet. Hiye tabibetun fi musteşfel viladeti. Fi musteşfel viladeti.
O doğum hastanesinde bir doktor. وَمَنْ هَذِهِ الْفَتَاتُ وَمَنْ هَذِهِ الْفَتَاتُ. Fetatu genç kız demektir. Yanındaki genç kız kim? وَمَنْ هَذِهِ الْفَتَاتُ. Burada e, konuşuyor. Yani öğretmen büyük bir ihtimal sorular soruyor ve yanındaki kızı kastederek ona diyor e, evet, وَمَنْ هَذِهِ الْفَتَاتُ ve bu genç kız kim? Hangi genç kız? Elleti ma'aki. Ma'ake seninle beraber. Ma'aki seninle beraber. Kime diyoruz bunu? Ma'ake bir erkeğe, ma'aki bir bayana. Seninle beraber. Elleti ma'aki ne demek? Birlikte söylersek bunun manasını. Seninle beraber olan. وَمَنْ هَذِهِ الْفَتَاةُ الَّتِي مَعَكِ. Seninle beraber olan bu genç kız kim? وَمَنْ هَذِهِ الْفَتَاةُ الَّتِي مَعَكِ. Seninle beraber olan bu genç kız kim? Ehiye uhtuki. Ehiye uhtuki. Hiye o, uhtuki senin kız kardeşin. Ehiye uhtuki senin kız kardeşin mi? Ehiye uhtuki. Burada yine bu soruyu sorarken ehiye uhtuki dendiğinde bir kıza sorulduğunu görüyoruz sonundaki i'den. Bir erkeğe sorulmuş olsaydı bu ehiye uhtuke derdik. O senin kız kardeşin mi veya ablan mı? Soru sorulan kişi erkek olurdu. Erkek olduğunda ke. Bayan için, bir kız için bu soru sorulduğunda, yani kıza sorulduğunda ehiye uhtuki. La hiye bintu ammi. La hayır, hiye bintu ammi. Bintu ammi ne demek? Ammi amcam, bintu ammi amcamın kızı. Hayır, o amcamın kızı. La hiye bintu ammi. Ammi amca demek. Yani amcam. Burada amcamın kızı. Hiye bintu ammi. Mesmuha, ismuha onun adı. İsmuha onun adı. Onun adı derken, ismuha derken burada ne anlıyoruz? İsmuha bir bayanın adından bahsediliyor. İsmuha onun adı. İsmuha veya mesmuha, burada yine geçiş yapıyoruz. Mesmuha onun adı ne? Onun adı ne derken yine Türkçeyi karşılaştıracak olursak Arapça ile onun adı ne dediğimizde Buradan bir bayan mı kastediliyor, kız mı kastediliyor, erkek mi kastediliyor bilinmez. Fakat Arapçada bilinir. Mesmuha erkek olsaydı çünkü mesmuha değil, mesmuhu diyecektik. Mesmuhu. Evet, veya mesmuke, senin adın ne? Mesmuke, mesmuki, mesmuke, mesmuki, mesmuhu, mesmuha. İsmuha Fatimatu, ismuha Fatimatu, ismuha Fatimatu. Onun adı Fatıma. Ama bir erkek için bu mesmuhu denseydi onun adı ne? Cevap nasıl olurdu? İsmuhu Muhammedun, ismuhu Halidun, ismuhu şeklinde olurdu. Ehiye zemiletuki. Bu aslı nedir? Zemilun. Zemilun sınıf arkadaşı, okul arkadaşı veya iş arkadaşı demek. Zemiletun okul arkadaşı, iş arkadaşı fakat bayan veya kız sınıf arkadaşı. Zemiletun. Zemiletu ki senin sınıf arkadaşın. Senin sınıf arkadaşın. Hiye zemiletuki, o senin sınıf arkadaşın veya huve zemile ve zemiluke. Burada dişilik t'si bayanlar için, yani zemilun, zemiletun, mudarrisun, mudarrisatun, tabibun, tabibetun şeklindeki bu dişilik t'si normal t halinde yazılmış burada. Misal diyelim ki o senin sınıf arkadaşın mı bir erkeğe denseydi nasıl derdik biz bunu? Ehuve zemiluke. Burada tu'yu söylemezdik. Bu tu ne için? Bayanlar için söylenir. Zemiluke. Neden zemiluke? Aslına gittiğimizde zemilun, zemiluke. Zemiletun, zemiletuki. Zemilun, zemiluke. Zemiletun, zemiletuki. Ehiye zemiletuki. O senin sınıf arkadaşın mı? Yani aynı okula mı gidiyorsunuz? Aynı sınıfta mısınız? Sınıf arkadaşın, okul arkadaşın mı? La, hayır. Ana fil medresetil mutavassitati. El medresetul mutavassitatu bu e, orta okul, orta düzey bir okul. Ana fil medreseti medresetil mutavassitati, ben orta okuldayım. Ve hiye ve o fil medreseti thaneviyeti ve o lisede. Yani farklı iki okula gidiyoruz. Biz sınıf arkadaşı, okul arkadaşı değiliz. Farklı okullarda e, okullarda öğrenciyiz manasında. La ana fil medresetil mutavassitati. Hayır, ben orta okuldayım. Ve hiye fil medreseti thaneviyeti ve o lisede.
Eleke uhtun, eleke uhtun, senin bir kız kardeşin var mı veya ablan var mı? Pardon, eleki uhtun. Burada tabii ki erkeğe söylenseydi leke olurdu. Eleki uhtun kıza söylendiği için leki. Burada da yine bunları farklı farklı söyleyin arkadaşlar. Her derste söylüyorum, bu cümlelerle oynayın. Yani cümlelerde ben ne değiştirebilirim? Cümleleri önce baştan böyle cümle cümle çalışın. Dersi anladınız. Dersi anladıktan sonra artık buradaki kaideleri, her şeyi anladınız. Bol miktarda da tekrar yaptınız ve çalışmak istiyorsunuz. Çalışma arzunuz var biraz daha. Aynı bulunduğunuz dersi o gün içerisinde başka derslere bakma yerine bir dersi e, çalışın ve değişiklikler yapmaya çalışın. Burada elleki uhtun denmiş misal. Elleki, senin bir kız kardeşin var mı? Kime söyleniyor bu? Bir kıza. Yani buradaki konuşmada e, kıza hitaben bu sorular soruluyor. Elleki uhtun, senin bir kız kardeşin veya ablan var mı? Ama bir erkeğe söylenseydi nasıl söylenirdi? Elleke uhtun, elleke uhtun veya elleke ahun, elleke ahun, elleki ahun şeklinde. Evet, elleki uhtun, senin bir kız kardeşin var mı? La ma li uhtun. Burada li uhtun ne demek? Li uhtun, benim bir kız kardeşim var. Ma li uhtun, ma olumsuzluk için burada kullanılır. Ma li uhtun, benim bir kız kardeşim yok veya ablam yok. La ma li uhtun. Elleki, elleki ahun, senin bir erkek kardeşin var mı veya abin var mı? Elleki uh ahun. Naam, evet. Li ahun kebirun, benim bir büyük e, erkek kardeşim var manasında. Fakat burada ahun kebirun demek abi demek. Ahun sagirun erkek kardeş. Ahun kebirun e, büyük erkek kardeş manasında. E, yani abi, Türkçe buna abi diyoruz. Li ahun kebirun, benim bir abim var. Ve huve talibun bil camiati, ve huve talibun fil camiati. O üniversitede bir talebe. Evet. Ve men hâzâ tıflu. Et-tıflu küçük çocuk, erkek çocuğu, küçük erkek çocuğu. Hâzâ tıflu bu küçük çocuk. Ve men hâzâ tıflu bu e, küçük çocuk kim? Hangi küçük çocuk? Ellezî ma'aki, ellezî ma'aki, ma'aki seninle beraber, ellezî ma'aki seninle beraber olan. Ve men hâzâ tıflu ellezî ma'aki, seninle beraber olan bu küçük çocuk kim?
Huve ibnu ahi. Geçiş yaparak huve ibnu. Huve ibnu. Yani burada ibnu ahi ne demek? İbnu ahi abimin, yani bu eğer bunu söyleyen kişi yaşı büyük olmuş olsaydı, erkek kardeşi evli ise yani kardeşimin oğlu da diyebilirdi. Kendisi küçük olduğu için, okula gittiği için burada abimin oğlu e, şeklinde bu söylenir. Abimin oğlu, İbnu ahi, abimin oğlu, huve ibnu ahi, o abimin oğlu. Mesmuhu, mesmuhu onun adı ne? Mesmuhu, İsmuhu Sa'dun, İsmuhu Sa'dun, onun adı Sa'd. Ummuki, senin annen. Kime deniyor bu? Devam ediyor bu sorular kısa hitaben. Ummuki, senin annen. Fil beyti, evde. Fil beyti, evde. Ummuki fil beyti. Yani burada da bu şekilde, bu size kalmış. Nasıl burada değişiklikler yaparsınız? Benden daha farklı değişiklikler de yapabilirsiniz burada. Aklınıza daha farklı şeyler de gelebilir. Mesela dediğim gibi burada bir soru olarak, sorudan önce bunu ifade olarak söyleyin. Ummuki fil beyti, annen evde. Ummuki fil beyti el-âne, şimdi fi ummuki fil beytil âne, annen şu anda evde. E ummuki fil beytil âne, annen şu anda evde mi? La zehebet, la zehebet, hayır gitti. Nereye? İlel musteşfe, hastaneye. La zehebet ilel musteşfe, hastaneye gitti. El musteşfe, hastane, ila geldiği için başına bu sonunda değişiklik yapılırdı normalinde. Misal el beytu ilel beyti şeklinde, fakat e şeklinde bittiği için bu el musteşfe, bu ila bir değişiklik yapmaz sonundaki harekete. El musteşfe ilel musteşfe. La zehebet ilel musteşfe. Evet. Burada baban şu anda evde mi sorusunu nasıl sorardık burada? E ebuki, e ebuki fil beytil ane, e ebuki fil beytil ane. La, hayır. Burada zehebet yerine zehebe derdik. Zehebe ilel musteşfe, zehebe ilel musteşfe, hastaneye gitti. Evet arkadaşlar, hedefimize yavaş yavaş sağlam adımlarla yaklaşıyoruz inşallah. Sabırla inşallah bu dersleri yapalım arkadaşlar. Acele etmeyelim. Acele eden öğrenci, acele eden öğrenciler genelde öğrenmede zorlanırlar. Sindirerek, anlayarak, anlaya anlaya, yani sonuçta bu dersteki kaideleri anlarsak bir sonraki derste yeni kaideler geldiğinde O yeni dersteki kaideleri öğrenirken bir önceki derslerin kaideleri tam oturmamışsa zorlanırız ve bize bu dersler zor gelmeye başlar ve bırakmamıza neden olabilir. O yüzden aslında elden geldiği kadar e, akıcı bir üslupla, yani anlaşılır bir tarzda anlatmaya çalışıyorum. Fazla gramer tabirleri fazla değil, hemen hemen hiç kullanmıyorum. Zaten cümleleri manalarıyla anlatmaya çalışıyorum. Yani eğer hakikaten konsantre olursanız inşallah öğrenmede böyle tahmin ediyorum ki zorlanmazsınız. Ve bu derslere başlamış kardeşlerime bir diğer tavsiyem, farklı derslere bakmayın arkadaşlar. Yani ders çalışırken birkaç veya bir şey öğrenmek isteyen birkaç hmm, tarzda talebe var. Talebe derken de tabii okula giden bir talebeyi kastetmiyorum. Herhangi bir şeyi öğret- öğrenmek isteyen bir kişiyi, misal siz Arapça öğreneceksiniz veya İngilizce öğreneceksiniz, farklı bir dil öğreneceksiniz veya teknik bir şey öğreneceksiniz veya herhangi bir dersi, bir şeyi çalışacaksınız. Çalışırken farklı farklı videolara atlayarak, yani orada nasıl denmiş, burada nasıl denmiş, şurada nasıl denmiş, şurada daha güzel anlatılmış, burada şöyle anlatılmış, burada süper anlatılmış. Böyle farklı farklı videolara atladığınızda bu pek fazla verimli olmaz. Bu sadece misal bir video bakarsınız, orada yani birinci ders verilmiştir, orada bir konu anlatılmıştır ve siz süper harika dersiniz ve devamı gelmez. Sonra başka bir yere gidersiniz. Bu aslında pek verimli bir şey değil. Yani bu dersler olabilir. Size bu dersler eğer faydalı gelmiyorsa kendinize, yani bu dersler olabilir, başka dersler olabilir. Benim kastettiğim bir seri, yani ders yapan, işte beş on dakikada, işte üç beş videoda anlatan değil, bir kurs halinde, yani şu anda da ben onu yapmaya çalışıyorum. Bir kurs halinde verilmiş dersleri takip etmeniz gerekir arkadaşlar. Ve o dersleri takip ederken de her videoyu güzel bir şekilde çalışarak bir sonraki videoya geçmek şartıyla bunu yaparken de planlı çalışın. Hatta ve hatta sizi motive etmesi için bir küçük bir defteri tavsiye ederim. Not defteri değil, küçük bir defter. O deftere yazın. Bu sabah misal ya da veya bugün veya dün sekiz ile dokuz arası Hangi videoyu çalıştığınızı orayı not alın. Bugün için hangi videoyu ne zaman çalıştığınızı not alın ve böyle bir iki ay çalıştıktan sonra o defteri açtığınızda, baktığınızda elhamdülillah şu günde şu videoyu çalışmışım, elhamdülillah şu günde şu videoyu çalışmışım diyerekten sizi aslında motive edecek bu. Bunu bu şekilde, yani planlı çalışmakta fayda var. Planlı çalışılmadığında hedefe, bizim hedefe ulaşmamız zor olur. Ve inşallah dediğim gibi bu dersler Allah bize kolaylıklar ihsan etsin inşallah. Hem öğrenme açısından hem öğretme açısından. Derslerimiz ilerlediğinde işte birinci dersimizi Allah'ın izniyle bitirirsek, iki, yani kitabı bitirirsek, ikinci kitaba geçtiğimizde inşallah ikinci kitabı da bitirdiğimizde ve belirli bir seviyeye geldikten sonra geriye baktığımızda gerçekten belki zorlandığımız günler olacak. Belki bir dersi, bir videoyu iki kere, üç kere bakmak zorunda kalmış olacağız. Fakat adım adım bu dersler yapıldığında, günlük olarak belirli bir veya en fazla iki ders çalışıldığında inşallah öğrenmemiz daha kolay olacak. Çünkü ben tanıdığım o kadar kişi var ki yıllardır, yirmi senedir Arapça öğrenmek istiyor, İngilizce öğrenmek istiyor, bir videoya takılıyor, otuz dakikada öğretiliyormuş diyor. O oradaki videoları izliyor üç beş kere, sonra süpermiş diyor. Yani yorumlara şu anda baksanız zaten harika, müthiş ama üç ay beş ay sonra o videoyu izlemiş kişiye deseniz ki sen ne öğrendin kardeşim? Konuş bakayım İngilizce, konuş bakayım Arapça. Madem süper, çok güzel öğreniliyor, sen niye öğrenemedin? Yani bir ders takibi yapılmadan, metot tabii ki önemli. Yani anlatış, anlatım önemli. Ee, bu konuda zaten ihtilaf yok. Fakat bir ders takibi yapılmadan öğrenilmez. Şimdi biz şu anda on ikinci derse geldik Allah'ın izniyle. Şimdi biz bu on iki dersi bir video halinde yapsaydık verimli olur muydu? Yani özet halinde bu kime verimli olur? Bu dersleri incelemiş, işlemiş birisi için belki verimli olur. Zaten problem de orada. Yani şu anda o tarz işte kısa süre içerisinde öğrenilir şeklinde olan videolarda genelde şunu görüyoruz. Zaten belirli bir yani gramer bakımından olsun, dil bilgisi bakımından olsun belirli bir seviyeye gelmiş arkadaşlar. Aslında yani epey bir şey öğrenmiş, konuşamasa dahi öğrenmiş arkadaşlar. Orada gördükleri şeyler aslında bildikleri şeyler olduğu için wow, kısa süre içerisinde de anlatılıyormuş şeklinde bir e, anlam orada çıkıyor. Ama dediğim gibi yani belirli bir seri takip edilmeden genelde e, Öğrenmek, bir dili öğrenmek zor. O yüzden bir iki videodan fazla çalışmayın günlük arkadaşlar. üç video yerine bir videoyu defalarca izleyin. Cümlelerin içerisinde değişiklikler yapın. Çünkü bu seri halinde çalışıldığında ne olacak? Birincisi biz kaideleri öğreneceğiz. Kaideleri uygulamasını öğreneceğiz. Pratik e, uygulamalar yapacağız. Ve aynı zamanda en önemlisi de bu dersler devam ederken biz farkında olmadan kelime öğreneceğiz. Şu anda on ikinci derse geldik ve bu dersi anlıyorsanız burada müthiş, yani tam rakam olarak sayı olarak bilmiyorum, epey bir kelime öğrendik şu anda. Yani biz bunu kelime kelime çalışmadığımız halde öğrendik. Allah'ın izniyle birinci kitabı bitirdiğimizde ve bilhassa ikinci kitabı da bitirdikten sonra fiillerle alakalı o zaman göreceksiniz ne kadar farkında olmadan dersleri incelerken ayrı ayrı kelime çalışması yapılmadığı halde kelime öğrendiğimizi, kelime hazinemizin geliştiğini göreceğiz inşallah. Evet, yine gereğinden fazla uzattım. Hakkınızı helal edin inşallah. Bana ve dediğim gibi ümmete dua edin, insanlığa dua edin. Dua bizim en büyük silahımızdır inşallah. Dua edelim. Rabbim bizlere dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler ihsan etsin inşallah. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.